Birçok kişi maalesef astronomiye başlangıcın bir teleskop sayesinde olabileceği düşüncesinde. O yüzden sık sık uzaya çok ilgiliyim, şu kadar da param var, bir teleskop önerir misiniz şeklinde sorular alıyoruz. Peki bir teleskop almanız gerekiyor mu? Teleskop önerisi isteyenlere öncelikle şunu söyleyeyim. Teleskoplar hakkında gerekli kaynakları detaylıca okuyarak, deneyerek, gözleyerek detaylı bilgi sahibi olursanız herhangi bir marka önerisine gerek kalmadan kendi teleskobunuzu seçebilirsiniz. Ve alkış. Ama bu konuda hiç bilginiz yokken iyi bir teleskop istiyorum, bütçem şu kadar şeklinde bize veya bilgili birkaç kimseye soru sormayın. Çünkü ne önerirsek önerelim sizi yanıltmış olacağız. Bu sorunuz tıpkı dalgıç olmaya karar verdim, nasıl ve hangi marka dalış malzemesi alayım demekten farklı değil. Dalışla ilgili araştırma yaptınız mı? İyi bir yüzücü müsünüz? Aletsiz dalış yapabiliyor musunuz? Şnorkelle dalma konusunda tecrübe edindiniz mi? Herhangi bir dalıcılık kulübüne üye olup dalış malzemelerini kullanma konusunda eğitim aldınız mı? Diye sorarlar size. Bu dalgıç reklamı gibi oldu. Ki zaten bunları daha önce yapmışsanız kimseye sormadan en uygun dalış malzemesini kendiniz seçebilecek seviyedesiniz demektir. Teleskopla gökyüzünü gözlemlemek ciddi bir bilgi birikimi gerektirir. Gökyüzünü tanımanız, gözlemlediğiniz cismi bulabilmeniz, hakkında bilgi sahibi olmanız ve o cismi niçin gözlemlediğinizi de bilmeniz gerekir. Unutmayın, yanınızda sizin için gök cismi bulacak, teleskobu ayarlayacak ve size gök cismini anlatacak kimse olmayacak. Bizler gökbilimiyle ilgilenmeye başlayan kişilerin ilk etapta teleskop almasını tasvip etmiyoruz. Teleskop gökbilimde ikinci, hatta üçüncü, bazen de dördüncü aşamadadır. Gökyüzü gözlemi öncelikle çıplak gözle başlar. Birkaç ay boyu çıplak gözle gökyüzünü inceleyip yıldızların ve gezegenlerin isimlerini, yerlerini, konumlarını, hareketlerini öğrendikten sonra bir dürbün almak en doğru hareket olur. Bu dürbünle de ay, gezegenler ve sönük yıldızlar gözlemlenerek gökyüzünü daha yakından tanırsınız. Bir dürbün ki size gökyüzünde gözlerinizle gördüğünüzün 10 katı zenginlikte bir kapı açar. Teleskop konusunda öncelikle şunu aklınızda bulundurun. Gökyüzüne baktığınızda ne kadar gezegenleri, nebulaları, galaksileri astronomi sitelerinde gördüğünüz ışıltılı haliyle görmeniz mümkün değil. Tüm göreceğiniz şey soluk ve bulanık noktalar olacak. Yıldızlar ise sadece daha parlak görünecekler. Binlerce lira ödeyerek alacağınız teleskop ile görkemli Orion Nebulası'nı en iyi haliyle bu şekilde görebilirsiniz.
Arkamda göreceğiniz ışıltılı görüntüleri teleskopla bakarak göremezsiniz. Çoğu insan teleskobuyla bakıp bu görüntüyle karşılaştığında ben bu teleskobu niye aldım diyerek pişmanlık yaşıyor. O gördüğünüz ışıltılı gökyüzü fotoğrafları astrofotoğrafçıların uzun uğraşlar ve özel teknikler kullanarak binbir emekle elde ettiği görüntülerdir. Öyle şıp diye olmuyor yani. Kozmik Anafor internet sitesinde astrofotoğraf adı altında arama yaparsanız böylesi görüntülerin nasıl bir çabanın ürünü olduğunu anlayabilirsiniz. Onlar teleskopla baktığınızda görebileceğiniz şeyler değil, soluk puslu görüntülerden başka hiçbir şey göremeyeceksiniz. Peki nasıl bir dürbün mü alacaksınız? İlk kez alacaksanız ucuzundan hafif 7x50 veya 10x50 bir dürbün alın. Zaten bir teleskop sahibi olsanız dahi her zaman bir dürbüne ihtiyacınız olacak. Markaya, modele fazla takılmayın. Hepsi de iyidir. Eğer ki dürbünde marka veya model sizin için önemli hale gelmişse zaten gökyüzü gözlemciliğinde profesyonelleşmeye başlamışsınız demektir. Dürbünle yapılan gökyüzü gözlemi amatör astronominin temelidir. Bir dürbün sahibi olmadan gökyüzünü tanıyamazsınız. Gökyüzünü tanımıyorsanız astronomiye giriş yapamazsınız. Tüm bunlardan sonra artık dürbünün yetmediğine karar verirseniz zaten nasıl bir teleskobu hangi amaçla alacağınıza kendi bilgi birikiminizde karar verebilir seviyede olacaksınızdır. Bu süreçte o kadar çok şey öğreneceksiniz ki kendiniz bile şaşıracaksınız. O yüzden teleskop almazsam astronomiye başlayamam, teleskop aldığımda gökyüzü ayaklarımın altına serilecek gibi düşüncelere girmeyin. Teleskop alıp astronomiye ilk adımı atanların çoğu daha 1-2 ay geçmeden o teleskopları bir kenara atıyor ya da satıyor. Çünkü gökyüzünü ve gök cisimlerini tanımadan, teknik bilgi sahibi olmadan teleskopla gözlem yapmaya çalışmak inanın insanı hayatından bezdirecek kadar zor bir iştir. Ha illa bir teleskop alacağım ya da ben bir teleskop alma aşamasındayım diyorsanız gökbilim dükkanına girebilir ve bir teleskop seçebilirsiniz. Gökbilimi dükkanı nerede mi? Kozmik Anafor'da. Ayrıca internetteki Türkçe gökbilim forumlarında bolca detaylı bilgi de bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Dur. Ne diyorlardı? Gökyüzünüz temiz olsun.